Merhaba arkadaşlar. YouTube Yiğit Kadir Adil Aktaş sezonunun e, lig videosuyla beraberiz. E, en son yirmi dokuzuncu haftada video çekmiştim. Şu an otuzuncu tabii yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuzuncu haftaydı. Şu anda otuz altıncı haftadayız. E, uzun bir aradan beri video çekemiyorum. E, şu aralar çok yoğunum, o yüzden e, vaktim olmuyor. Yani şimdi otuz altıncı haftayız. Arada yedi yedi hafta var. E, maçların özetlerini tek tek geçmeyeceğim. Yani her hafta maçlara bakmay-, bakamayacağım. E, çünkü bakarsam çok uzun bir video olur. Sadece kısaca şunu anlatayım. Lig harika bir lig geçiyor. Yani ilk bir ile beşinci arasında kıyasıya mücadele vardı. Hatta altıncıyı da katabilirdik. Keşke dün müsait olsaydım. Dün videoyu çekseydim. Görüntüleri alsaydım. Puan çok yakındı. yetmiş yedi, yetmiş beş, yetmiş beş, <clears throat> yetmiş üç o şekilde gidiyordu. Son iki hafta e, yani şöyle bir şey diyebilirim. Ben bu oyunu iki bin dokuzdan beri oynuyorum. iki bin dokuzdan beri oynadığım oyunların, yani liglerin arasında en iyi liglerden birisi diyebilirim. Yani keyif aldığım liglerden birisi diyebilirim. <clears throat> Ee, yani Dünya Şampiyonası'na da katıldım. Dünya Şampiyonası zaten ayrı bir şey. Dünya Şampiyonası'nda yani, e, o apayrı bir şey. O durum farklı bir şey ama bu ligden açıkçası keyif aldım. Çok süper bir lig geçiyor. Ee, şöyle hemen ilk sıralara baktığımız zaman Talip birinci sırada seksen puanla, Adil Napoli ile yetmiş sekiz puanla ikinci sırada, Emre üçüncü sırada, Özgür dördüncü sırada, Mustafa beşinci sırada. Mustafa <clears throat> son iki haftadır kötü sonuçları almazsa o da şampiyonluğun bence büyük adaylarından birisiydi. Ama herhalde işlerinden dolayı yoğun. Tuna da altmış sekiz puanda. Tuna da sonradan açıldı. Ee, Emre, Tobay, Zakir, Paragon, Enes, Salih, Memo Maradona ve ben o şekilde devam ediyoruz. Yani şöyle bir şey diyebilirim. Lig efsane bir lig. Yani son iki hafta <clears throat> ee, işte dediğim gibi dün eğer videoyu çekseydim ilk beş, ilk beşin şampiyonluk şansı vardı. İşte Mustafa iki haftadan beri e, puan kaybına geldi. Yani bakalım. Ben de çünkü sonuçlardan tam şeyin değilim. Ben kendim de yenildim. Mustafa bakayım ne yapmış. Mustafa Vello şeye yenilmiş. Talib'e yenilmiş. Bir önceki hafta ne yapmış Mustafa? Bakayım. <clears throat> Masum'u yenmiş. Yani son iki haftada bir galibiyet, bir beraberlik. Bir önceki haftaya bakayım. Çünkü puanlar çok yakındı. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Mustafa'yı geçtik mi? Ha, deplasmanda yenilmiş. Yani burada herkes herkesi yenebiliyor. Ee, yani Birinci sonuncuya yenilebiliyor. Sondan birinci, ikinciyi yenebiliyor. Çok enteresan bir lig. Ee, ben kendi durumumuza baktığım zaman ben on üçüncü sıradayım. Ben bu şeyde e, ligde çoğu zaman taktik denedim. E, zaten maç saatleri de bana uygun değildi. Maç saatlerinde aktif olamıyorum ne yazık ki. E, tabii önemli maçlarda aktif oldum. E, tam iş çıkış saatinde e, oluyor ne yazık ki. Ya ben taktiği kuruyoruz. Arkadaşlar da taktiğe göre ayarlıyorlar. Sağ olsunlar, hiç boş geçmediler beni. Yapacak da bir şey yok ama üç dört tane güzel taktik buldum. Onları da inşallah video çekeceğim. Yani sıralamaya baktığımız zaman Talip, Adil, Emre son iki haftaya şampiyonluk şansını sürdürerek giriyorlar. No, ne mi olur, neler olur bir bakalım. Hadi e, Verona'nın maçlarına bakalım. Talip'in maçlarına bakalım. Talip'in maçları e, ayrıca Adil ve Emre'nin maçına bakalım. kırk birinci haftada e, o maça bak. Özgür'le Talip karşılaşacak. Talip'in zor bir deplasmanı. Mustafa İbrahim'le oynuyor. Mustafa Yener. E, ben Emil'le oynuyorum. Belli olmaz. Ben taktikleniyorum. Diğer şampiyonluk adaylarına baktığım zaman Paragon'la Adil. Bu da Adil için zor bir maç. Paragon da iyi. E, değişik sonuçlar alabiliyor. Emre de Çağrı'yla oynayacak. Çağrı her ne kadar fazla aktif olmasa da çok enteresan sonuçlar alıyor bazen. Ee, yani kırk birinci haftada puan durumu değişir mi? Değişebilir. Son haftaya geldiğimiz zaman son hafta bakalım kim? Emre Emre ile oynuyor. Emre Emre Toba ile oynuyor ki e, nasıl diyeyim, zor bir deplasman. Emre Tobay da sonradan açıldı. Emre'nin zor bir maçı, Adaşı'yla oynayacak. Son hafta sıkıntı. Diğer bir şampiyonluk adayına baktığımız zaman Talip Zakir'le oynayacak. Yani bu maç kağıt üstünde şimdi kolay gözükse de bence zor bir maç. Ee, Talip kendi ama Talip de kendi evinde çok iyi ya. Talip kendi evinde çok iyi ama Zakir bir sürpriz yapar mı? Olabilir. Bir en son şeye baktığımız zaman Adil de Orhan'la oynayacak. Adil'in bu maçtan galip geleceğini zannediyorum. Orhan'ı yener. Yani şöyle baktığımız zaman e, Adil üç puan. Ben böyle tahmin ediyorum ama yani belli de olmaz. Ya benim bu kendi tahminlerim. Yani her şey olabilir. Bir kırk birinci haftaya bir daha bakayım. Şu Özgür'le Ronaldo'nun, yani Talip'in maçı belirler her şeyi ya.
Çok önemli maç. Özgür'le Talip'in maçı belirler gibime geliyor. Çünkü hatta Emre ile Emre Toba ile Emre'nin maçı da sıkıntı. Yani Paragon'un Adil'le maçı olan da sıkıntı. Yani Talip'in Zakir'le olan maçı da sıkıntı. İki maç da kolay değil bence. Lig tablosuna geldiğimiz zaman bakalım ben ne kadar doğru bir tahminde bulunacağım. Vallahi üçünde şansı var, ne diyeyim ya. Yani Talip bir galibiyet alsa, bir mağlubiyet alsa seksen üç. Adil'in iki galibiyet alması lazım seksen dört. Emre iki galibiyet alsa da puanı yetmiyor. Talip'in iki maçı kaybederse anca Emre'nin şansı var gibi gözüküyor. Veya bir beraberlik, bir mağlubiyette Emre'nin şansı ki önünde bir de Adil var. Adil'in de kaybetmesi lazım. Yalnız Adil şöyle bir şey söyleyeyim ya, bu sezonda sen kazanırsan yani ikinci defa Yiğit Kadir <laughs> Adil Aktaş sezonu yapacağız. Enteresan bir şey. Adil senin üstüne oynuyorum. Kazanma ta. <laughs> Ya, ha. Yok şaka söylüyorum kardeşim ya. Yani e, esprisine takılıyorum. Hak eden kazansın. Yani şu ilk üç sıradaki hatta ilk beşte katayım. Özgür'le Mustafa'yı da katayım. E, onlar da çünkü dün eğer yayınlasaydım videoyu onlar adına da konuşacaktım şampiyonluk hakkı var diye. E, haklarını yemeyeyim yani onların da. Özgür'le Mustafa da çok çok iyiydi. Ama e, işte bir mağlubiyet her şeyi götürüyor. Bir genel avaraja baktığımız zaman seksen dört yirmi altı, seksen otuz. Onlar da hemen hemen yakın gibi. dört dört sekiz sekiz avarajı var. Ee, Talip, Talip avarajda da iyi. Valla ne diyeyim, süper bir lig geçiyor. İkinci sezonu nasıl, ne zaman yapacağım? İkinci sezonu yani bir diğer yeni gelecek olan sezonu e, şöyle belirleyeceğiz. Lig şampiyonu, ikinci olan lig, ligi ikinci bitiren ve kupa şampiyonu artık kendi aramızda konuşacağız. Nasıl, hangi ligi açacaksak onu açacağız. O ligi şey yapacağız. E, o ligden devam edeceğiz. E, yeni gelecek arkadaşlar da başarılar diliyorum. Her neyse bu sezondan bir şey yapalım. Bu sezon süper bir lig şeydi. Maçların şeyini veremedim çünkü uzun bir video olur. Yani bu kadar konuştum. sekiz buçuk dakika oldu. Kadro derine geleyim. Her kişi kadro derine baktığımız zaman Özgür birinciliği ele geçirmiş. Vay, bayağıdır bakmıyordum ona ya. Emre ikinci sırada, Paragon. Paragon da iyi gelmiş ya. Ronaldo, Talip dördüncü sırada. Tona da iyi kadro yapmış. Salih, Ömer yani Enes, e, Adil, Mustafa, Emre Tobay, Zakir ve ben. Yani e, kadro değerleri de böyle kaç milyona gitmiş. Birincinin değeri yüz otuz yedi Ortalama gücü. Çok iyi ya. Valla burada ne diyeyim? Ligdeki bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Ee, inşallah gelecek sezonda da hepsini görmek isterim. Ee, yani hepsi olsun. Yeni gelecek arkadaşlarla belki ikilik yaparız. Katılma durumuna göre değişebilir. Ee, eğer ki buradaki arkadaşların hepsinin katıldığını farz edersek yeni gelecek arkadaşlarla da ikilik oluşturup turnuva usulü bir, şey, bir şeyler yapabiliriz. Ligdeki olan tüm arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Verdikleri emeklerinden dolayı, çabalarından dolayı. Yani hepsi de ee, süper yarıştılar. Hepsi yani yüzde doksan beşi, yüzde doksan sekiz online'dı. Hep maçlarda online'dı. Birkaç kişi hariç onlar da zaten bana mazeretlerini belirttiler. E, yapacak da bir şey yok. Yani insan her zaman müsait olacak diye bir kaide yok. Yani insan sınav oluyor, okuyor, e, çalışma hayatından dolayı vesaire vesaire. Ama şunu söyleyeyim. Talip, Adil, Emre, Özgür, Mustafa ayrı bir tebriği hak ediyorsunuz kardeşim. Sonuna kadar geldiniz. Sonradan ise Tuna, Emre Tobay, Zakir, Paragon, Enes bunlar da tebriği hak ediyor. Neden diyeceksiniz? Sonuna kadar kovaladılar ligi. Kadro kurdular, oynadılar, bir şey yaptılar. Salih, Memo Maradona, Erdem, Emil lige bir keyif kattılar. Salih son, e, sonradan gelmişti <clears throat> bir önceki lig. Paragon'du galiba. O da sonradan geldi. E, bu lig yanlış hatırlamıyorsam. Ha, Masum sonradan geldi. Pardon. Masum Kayra'yla sonradan gelmesine rağmen elinden geleni yaptı. Çağrı e, bayağıdır şey yok ama bana zaten özelden yazmıştı. İbrahim, Emre Mor, Orhan. Yani hepsine tebrik ederim. En azından istifa etmediler, oynadılar yani sonuna kadar. Aktif olamasalar da oynadılar kardeşim. Bu oyundan keyif almak lazım. Bu bir oyun. Arkadaşlar bu bir oyun. Yani oyundan keyif alacaksın. Yani yine yeneceksin, yenileceksin. Ya ben mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Benim maç takvimime geldiğim zaman hemen göstereyim. iki üç tane beş yedim. Yani bu olabilir. Yani oyun sonuçta bu. Şeyin de yok. Ondan da keyif alacaksın. Yenemediğin zaman, yenildiğin zaman da keyif alacaksın. Yenildiğin zaman üzülüyorsun ama e, yapacak da bir şey yok. Mesela şöyle son haftalarda da doğruydu galiba. Ha. Mesela Udinese'den ben beş tane dedim. beş iki. Taktik denedim tutmadı. Emre Tobay beş tane attı. Ronaldo'dan beş bir dedim ki Ronaldo'yu kupa maçında elemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Harika bir maç geçmişti. Hatta videosunu çekmiştim. Süper bir maç geçmişti. Talip yani Ronaldo'nun Talip yani. Talip Talip'e beş bir yenildim. Bir tane daha beş yemiştim. Kimden yedim? Ee, Mustafa'dan beş yani Mustafa'dan yemiştik. Yani oyun sonuçta bir yenmek de var, yenilmek de var. Ee, Bu oyundan keyif almak lazım arkadaşlar. Yani keyif alacaksın. Ben açıkçası bu ligden çok keyif aldım. Hani size kısa bir video olsun dedim ama yine bayağı uzun bir video oldu. E, ligdeki tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Kim şampiyon olursa hak etmiş olacak. E, artık iki hafta sonra da bakalım, yani iki üç gün sonra da lig bitecek. Ne olduğunu göreceğiz. E, buradaki ligdeki olan tüm arkadaşlara selam olsun. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.